Merhaba sevgili seyirciler. Hepinize sağlıklı, başarılı, mutlu bir gün diliyorum. Bir Yaşam ve Spor programıyla yine karşınızdayım. Programı hazırlayan ve sunan ben Azamet Yazıcı. Evet, yaşam ve spor. Elbette ki bu programda spor ağırlıklı konuşuyoruz. Sporun kültürel bir etkinlik olduğundan konuşuyoruz. Sporun kitleler üzerindeki etkilerinden konuşacağız. Endüstriyel sporun sıkıntılarından, şiddetinden, kavgasından da söz edeceğiz. Spor dediğim zaman bütün bunların hepsi için içine girecek. Buna dair programlar yapıyorum. Ama bir başka tarafıyla da yaşamı ilgilendiren, insanı ilgilendiren ne varsa onu bu programda konuşuyoruz. O yüzden bugün programımıza siyaset konuşacağız. Siyaset ağırlıklı bir program yapacağız. Gündem yoğun, gündem hareketli ve yoğun bir şekilde geçiyor biliyorsunuz. Ülkedeki yoksulluk, fakirlik, kadına yönelik şiddet, bunların birçoğu konuşulmazken siyaset, gündem ve seçimler ön plana çıkıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla biz de bugün daha düzgün, daha doğru, daha kamucu bir anlayış çerçevesinde olacak olan siyasetten konuşacağız. Kamuculuğu, belediyeciliği, halktan yana belediyeciliği savunan ve bunun üzerine politikalarını geliştiren Sol Parti'nin İzmir'deki adaylarından bir dostum, arkadaşım, yoldaşımız var. Onunla söyleşi yapacağım. Bugünkü Yaşam ve Spor programının konuğu İzmir Buca Sol Parti Belediye Başkan Adayı Erkal Günel. Erkal'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olasın, iyiyim. Ne güzel. Seninle burada buluşacağız ve dile getireceğiz. Bugün seçime dair olan şeyleri konuşacağız seninle.
Evet.
Sağ olasın bu koşturma içerisinde buraya geldiğin için teşekkür ediyorum sana.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum. Çünkü kendimizi ifade etme olanağı çok kısıtlı malum.
Değil mi?
Bu anlamda bizim için de bizler için de veya kamucu, demokratik, ekolojik bir kent mücadelesi veren insanlara ses olması açısından da önemli bir program.
Hı hı, hı. Sağ ol.
Çok teşekkür ederim tekrar.
Sağ ol. Sevgili seyirciler, elbette konuğumu ben tanıyorum. Hepiniz de tahmin ediyorsunuzdur. Ama gelin isterseniz Sol Parti Buca Belediye Başkan Adayı Erkal Günel. Biraz siz tanıyın bakalım. Erkal bize neleri söyleyecek kendisine dair. Üstad, söz senin.
Teşekkürler. 1981 Yalova doğumluyum. Yalova'da ilk ve orta öğretimimi tamamladım. Daha sonra lisans eğitimimi Dumlupınar Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde ve Anadolu Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra farklı alanlarda çalışma yaşamıma başladım.
Hı hı.
Beyaz yakalı diye tabir edilen bir sistemle çalışma hayatında bulunduk.
Devam. Hı hı.
Özellikle daha çok ilaç firmalarında çalıştım.
Hı hı.
Sigortacılık alanında çalıştım. Son zamanlarda da bir 7 yıldır da bir eğitim kurumu işletme deneyimimiz oldu. Seçimlerle birlikte çalışmaya hayatımıza ara verdik biraz.
Ara verdin.
Bundan sonra bakalım halkımızın demokratik bir yerel yönetim özlemi adına Biz de adaylığımızı koyduk, mücadelemizi sürdüreceğiz.
Hı hı. Koyduk. Yani diyorsun ki diplomalıyım ve adayım.
<laughs> Evet, diplomamız var.
Değil mi yani? <laughs> Yani belgeleyebiliriz diplomalarımızı, değil mi?
<laughs> Evet, evet, belgeleyebiliriz.
Bizim böyle bir özelliğimiz var. Yani biz,
Zaten seçim kuruluna da vermek zorundayız onun evrakları.
yani değil mi? Evet, evet.
<laughs> Evet, evet.
Yani seçim kuruluna bu tür belgeleri vermek lazım. Dolayısıyla liyakatlı bir kişiyim ve Sol Parti'nin görüşleri doğrultusunda adaylığımı ortaya koyuyorum diyorsun. Peki Sol Parti'nin belediyecilik anlayışı, şehri yönetimi anlayışı üzerine gel konuşalım biraz.
Sol Parti'nin belediyecilik anlayışı öncesinde ben kısaca Sol Parti'den biraz bahsetmek istiyorum.
Güzel olur.
Yani Sol Parti aslında isim olarak yeni tanınıyor veya yeni görülen bir isim. Ama Sol Parti bu 3 senelik sürecin öncesinde de 3 sene oldu Sol Parti kurulalı ama öncesinde de yaklaşık 50 yıllık 60 yıllık bir tarihsel birikimin takipçisi, artçılığı bir siyaset.
Evet. Birikimimiz var.
1960'larda bağımsızlık mücadelesi veren gençliğin devrimci mücadelesinin geleneğini sürdüren, yine 70'lerde halkın kendi kendini yöneteceği olanakları, organları, direniş komitelerini örgütleyen, Fatsa'da bir yerel yönetim deneyini yaratan Terzi Fikrilerin de temsilcisi, takipçisi olan bir siyasi geleneğe sahip köklü bir siyaset.
Oluşturan Terzi Fikri'nin.
Sol Parti yerel siyaset anlamında da farklı deneyimler yaşadı. Bundan önce de yaşadı.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle öncesindeki ÖDP sürecinde çeşitli belediyelerde, Anadolu'da çeşitli belde ve ilçe belediyelerinde yerel deneyimler edinmiş bir siyasi hareket.
En önemlisi de Fatsa'da Terzi Fikri'nin yapmış olduğu belediyecilik, kamuculuk, halkı işin içine katarak, direniş komiteleri örgütleyerek ya da mahallelerde örgütlenerek, sokaklarda örgütlenerek yapmıştı.
Tabii ki. Evet.
Bunun bir uzantısı olarak da biz Sol Parti olarak aynı ateşi, aynı anlayışı, aynı siyasi çizgiyi sürdürüyor.
Hı hı.
Tabii ki hani Sol Parti derken Sol Parti'nin kamuculuk anlayışı var, demokratik anlayışı var, ekolojik yaklaşım var. Bunların için ne dersin?
Biz zaten yerel yönetimlere bakış açımızı dört başlıkta özetliyoruz.
Hı hı.
Birincisi kamucu kentler, ikincisi demokratik kentler, üçüncüsü eşitlikçi kentler ve dördüncüsü de ekolojik kentler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kamucu kentler derken burada tarif ettiğimiz şey bütün yatırımları, yapılacak bütün her şeyi kamu kaynaklarına dayanarak ve halkın yararına, halkın kaynaklarıyla, halkın dayanışmasıyla ve kamunun kaynaklarıyla, maddi kaynaklarıyla bu işi üstlenen, yani ranta kapılarını kapatan, yani taşeronlaşmaya kapılarını kapatan bir kamusal belediyecilik anlayışını ifade ediyoruz.
Hı hı. Kın yararına olan. Hı hı. Hı. Evet, 3-5 tane şirkete bağlı olarak değil tabii ki.
Tabii, tabii. Yani öyle bir sistem var ki bugün yani taşeron şirketler başka taşeron şirketlere hizmet verdirerek halkın kaynaklarını resmen yağmalıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Böyle bir sistem var. Yani biz bu sistemi aslında durdurmak adına kamucu bir yerel yönetim anlayışını savunuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bununla birlikte eşitlikçi bir kent vurgusu yapıyoruz. Yani kentte yaşayan tüm insanların birbirleriyle bir arada yaşam olanaklarını arttıran, Onların bütün hizmetlerden, bütün kamusal kaynaklardan eşit bir şekilde faydalanmasını öngören bir anlayış.
Cinsiyet ayrımı yapmadan. Hı hı.
Cinsiyet ayrımı, cinsel yönelim ayrımı, etnik kimlik veya dinsel, mezhepsel kimlik ayrımları yapmadan, malum hani ülkenin gelindiği noktada artık kimlik siyasetinin tavan yaptığı, işte dini önermelerle artık siyasetin bu kadar yoğun yaşanmaya başlandığı bir dönemde biz bunların tamamen bir arada, bütün bu farklılıkların bir arada yaşayabildiği bir kent yönetimini ifade ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ön plana çıktığı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Demokratik bir kent yönetimi derken de toplumun bir danışma merci olarak görülmediği, yani 5 yılda bir git sandığa, sen bize oy ver, ondan sonra biz hiçbir şekilde, evet sen görevini yerine getirdin, sen yetkiyi bize ver, biz sizin adınıza istediğimiz gibi her şeyi yapalım, at koşturalım, senin de bundan haberin olmasın.
Hı hı. Görevini yerine getirmişsin gibi. Hı hı. Yapalım. Denetim yok, bir şey yok.
Tabii.
Denetim mekanizmaları yok değil.
Denetim mekanizmaları yok.
Hı hı.
Yani bu denetimsizliğin çözümü aslında doğrudan demokratik bir yönetim biçimini bugünden hayata geçirmeye çabasından geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani nedir bu da?
Hı hı.
Halk komiteleri, mahalle meclisleri ve kentin yönetiminde de bu mahalle meclislerinin içerisinden çıkacak bir yürütmeyle söz sahibi olunması.
Hı hı. Hı hı.
Yani belediye başkanı ve belediye meclisinden ibaret bir yönetim anlayışı var. Bakıyorsunuz bugün bu belediye yöneticilerin büyük bir çoğunluğu ya inşaat sektöründen ya benzer alanlardan, yani belediyeye hizmet satma, belediyeye hizmet üretme ve bunun karşısında bir rant devşirme derdi olan kesimlerden oluşuyor.
Bir rant peşinde var. Hı hı. Evet.
Biz bunu biraz engellemek, bu anlamda da halkın demokratik katılımını doğrudan sağlamak istiyoruz.
Evet. Evet. Sağlamak istiyoruz. Mahallelerde örgütlenerek, sokaklarda örgütlenerek, iş yerlerinde örgütlenerek, kendi haklarına sahip çıkma anlamında her birimde.
Evet. Her birimde. Her birimde.
Peki gel istersen niye Buca? Bir de ondan söz edelim.
Neden Buca?
Neden Buca ve Buca için neler hayal ediyorsun?
Evet, Sol Parti'nin aslında seçim siyaseti biraz şöyle şekillendi. Biz hala AKP'nin geriletilmesi noktasında bir tutum alınması gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Bununla birlikte belediye meclislerinde devrimcilerin varlığı hırsızlığı engelleyeceği için haliyle belediye meclislerinde bir iddia ortaya koyduk.
Hı hı.
Dedik ki belediye meclis seçimlerinde eğer devrimciler varsa kimse çalamaz.
Söz sahibi olmak istiyoruz. Hı hı. Hı hı.
Belediye meclislerinde o yüzden tüm Türkiye'de, tüm il ve ilçelerde belediye meclislerine adaylık koyduk.
Hı hı.
Belli başlı ilçelerde de yine belediye başkanlıklarına adaylık koyduk.
Adaylığımız var.
Bunun nedeni de o kentin, yerelin kendi problemleriyle ilgili. Mesela Artvin Kemalpaşa'da biraz daha işte bu tarıma dayalı örgütlenme olanaklarını arttırmak, tarım üretiminde çalışan emekçilerin örgütlenme olanaklarına destek vermek ve kenti doğrudan demokratik bir şekilde yönetmek amacıylaydı.
Hı hı. Hı hı. Yönetmek.
Bunun gibi yine Hatay Defne'de böyle bir belediye başkanlığı adaylığımız var.
Adayımız var.
Birkaç ilçede daha var. Buca'da bunlardan biri. Hani Buca'yı nasıl görüyoruz? Buca yaklaşık 500 bin nüfuslu İzmir'in en kalabalık ilçelerinden biri. Kalabalık bir nüfus yoğunluğu var. Her kesimden kozmopolit bir kent yapısı var.
İlçe. Hı hı.
Her kesimden insanın bulunduğu 80 bin civarında veya artı veya eksi biraz daha fazla olabilir. Öğrenci potansiyeli olan bir yer ve bu öğrencilerin problemleri var.
Öğrencim var. Hı hı.
Özellikle en temel sorunlarından biri barınma sorunu.
Hı hı.
Yurtların yetersizliği veya yurtların fiziksel şartlarının yetersizliği. Mesela öyle yurtlar gördük ki inceledik birçok yurdu.
Hı hı.
Bir apartmandan bozma, işte hijyen anlamında veya temizlik anlamında koşulları uygun olmayan, fiziksel şartları uygun olmayan yurtlar var.
Koşullara uygun olmayan.
Ev fiyatlarına, kiralara baktığımızda astronomik rakamlarla karşılaşıyoruz. Yani bir öğrencinin çalışmadan, hani okul saatlerinin dışında mesai yapmadan orada barınma ihtimali yok gibi bir şey. Yani şu anda 10-15 bin lira civarında kiralardan, kira bedellerinden bahsediyoruz.
Evet. Kiralar var, değil mi?
Birkaç öğrenci bile bir öğrenci evi kurmaya kalksa inanılmaz bir maliyet çıkıyor ortaya.
Bunun sadece kiranın dışında beslenmesi var, şeyi var, kıyafeti var, okul masrafları var.
Tabii beslenme, barınma sorunun dışında okul masrafları, yani bir de kültürel, sosyal olanaklarının da artırılması lazım. Çünkü üniversite sadece işte derse git gel ve bundan ibaret bir şey değil.
Hı hı. Değil. Hı hı.
Aynı zamanda tiyatro, konser, bienal veya kültürel etkinliklerin, sanatsal aktivitelerin olduğu, bunlara katılma olanaklarının olduğu, öğrencilerin yaşam anlamında daha iyi standartlara ulaştığı bir kent mücadelesi vereceğiz.
Kültürel etkinliklerin hepsinin olan bir yer. Tabii. Hı hı.
Bu tabii seçimlerle yetineceğimiz bir şey değil. Bunun mücadelesini seçimlerden sonra da verilmesi gerekiyor.
Elbette. Bu bir süreç yani, değil mi? Yani yoksa seçime gittim bitti her şey değil ki.
Tabii ki bu bir süreç. Tabii ki.
Hı hı.
Ki bunun en önemli öznelerinden biri de zaten öğrenciler. Yani aslında bu sorunları yaşayan insanlar, gençlik kesimleri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sadece öğrenciler mi barınma sorunu yaşıyor? Hayır. Buca'da yaşayan, bugün Türkiye'deki milyonlarca yurttaş barınma sorunuyla karşı karşıya.
Karşı karşıya.
Ev fiyatlarını, konut fiyatlarındaki astronomik yükseliş kira fiyatlarına yansıyor ve en son haliyle de gerçekten artık barınmak bir lüks durumuna geldi.
Hı hı. Lüks haline geldi.
Yani kirada oturan birçok insan yarın ne yapacağını, hangi koşullarda yaşayacağını artık planlayamaz oldu.
Evet.
Böyle bir durum söz konusu.
Sıkıntılı ve her anlamda sıkıntı. Yani ekonomik anlamdaki geçim sıkıntısı, asgari ücretin, emekli maaşlarının ne olduğu.
Evet. Evet.
Geçen televizyonda vardı. Teyze ağlıyordu.
Evet.
Ben oğluma ben et götüremiyorum, torunuma para veremiyorum diye.
Maalesef.
Bu sadece bir kişinin sesiydi.
Hı hı.
Bugün Türkiye'de milyonların sesi var bu anlamda.
Evet.
Ama duyulmayan sesler var bir anlamda da.
Tabii.
Belli medyanın, belli kuruluşların hala böyle çok güzel, muhteşem yaşanan bir ülkeymiş gibi göstermesinin sonucu. Ama halkın içerisine girdiği zaman, sokağa girdiğin zaman, sokaktaki insanların sorunları, problemleri, bunlar ağlayarak, dertleşerek, çöp yığınlarından ekmek çıkartan, çöp yığınlarından beslenmeye çalışan insanların yaşadığı bir şey.
Evet.
Sadece İzmir değil, sadece Buca değil. Elbette ki dolayısıyla Sol Parti'nin kamuculuk anlayışı, Sol Parti'nin demokratik anlayışı, eşitlik anlayışı, ekolojik anlayışı, bütün bunların hepsini kapsayan Sol Parti insanca bir yaşamı vaat ediyor. İnsanlara bunu her anlamda insanca şeyi vaat ediyor. Bunun üzerine kurulmuştur ve bunun üzerine öyle olduğunu düşündüğüm için zaten burada seninle bunları paylaşıyoruz. Peki Erkal'cığım, süre biliyorsun <laughs> kısıtlı.
Evet, kısıtlı süremiz var.
Son neler söylersin İzmir'e ve Buca'ya?
Ben çok kısa birkaç şey söylemek istiyorum. Yani biz bu dört başlık üzerinden çalışmalarımızı yürüteceğiz. Seçimlerden sonra da özellikle öğrencilerin barınma problemlerinin çözümü için, dayanıklı, sağlıklı konut mücadelesi için, burada tabii ki sadece Sol Parti'nin, bizlerin çabası yetmez. Demokratik kitle örgütleriyle, meslek odalarıyla beraber bu süreci yürüteceğiz. İnşaat Mühendisleri Odası'yla, Mimarlar Odası'yla, bunun gibi kurumlarla da bu çalışmaları beraber yürüteceğiz.
Mimarlar Odası.
Özellikle akademiden bu anlamda destek almaya, yardım almaya çalışacağız. Ve aynı zamanda da kentin bütün bileşenlerini bu sürece demokratik bir şekilde dahil etmeye çalışacağız. Bizim mücadelemizi bu şekilde kısaca özetleyebilirim. Önemli olan burada katılımcı, demokratik bir mücadelenin bileşeni olmak, birer parçası olmak ve hep birlikte Buca'yı yönetmeye talip olmak. Buca'yı halk yönetecek. Söz, yetki, karar, iktidar halka diyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Umarım senin ya da bu ülkedeki milyonlarca ilerici, aydın, özgürlükten yana olan insanların hayallerini gerçekleşir. Senin de böyle bir hayalin gerçekleşir.
Umarım.
Buca çalışmalarında, İzmir çalışmalarında başarılar sana.
Umarım. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olasın. Sevgili seyirciler, bu haftaki konuğum Yaşam ve Spor programındaki konuğum Sol Parti İzmir Buca Belediye Başkan Adayı Erkal Günel'di. Sol Parti'nin kamuculuk anlayışından, demokrasi anlayışından, eşitlikçi anlayışından, ekolojik yapıya nasıl baktığından, ülke geneline nasıl baktığından konuşmaya çalıştık ve özellikle de Erkal Başkan'ın dediği gibi Buca'da büyük sorunlar var. Buca yaklaşık 562 bin insanın yaşadığı bir ilçe, İzmir'in en büyük ilçelerinden birisi ve yine Erkal Başkan'ın dediği gibi 80 bin civarında artı eksi kişi, öğrencilerin yaşadığı bir kent, ilçe. Dolayısıyla birçok sorunları var. Bu birçok sorunları çözmek için de Erkal Başkan bayrağı eline aldı ve Sol Parti'nin Buca Belediye Başkan adayı olarak sizlerin arasında, kitleler arasında, sokaklarda çalışmasını yapıyor. Bekleyip göreceğiz. 2 hafta kaldı seçimlere. Ne olacağını, neyi tercih edeceğimizi, neleri göreceğimizi hep birlikte yaşayarak tanık olacağız. Bu haftalık bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.